Benign prostat hiperplazisi yani iyi huylu prostat büyümesinde uygulanacak tedavi doktor tarafından hastanın durumuna göre planlanmalı. Hastanın şikayetinin şiddetine göre yaşam tarzı değişiklikleri, yakın takip, ilaç tedavisi veya cerrahi prosedürler tercih edilebilir. Cerrahi tedavi planlanan hastalarda günümüzde farklı teknikler vardır. En sık kullandığımız yöntemler plazma kinetik enerji ile yapılan TUR ameliyatı veya holmium lazer ile yaptığımız HOLEP ameliyatıdır. Her iki yöntemde de idrar kanalından kameralı kapalı bir sistemle gireriz ve endoskopik olarak ameliyatı yaparız. Özellikle 100 gram üstündeki prostatlarda açık prostatektomi dediğimiz geleneksel ameliyatımızda halen bir seçenek olsa da lazer ile yapılan HOLEP ameliyatı ile büyük prostatlar için de kapalı ameliyat şansı mümkündür.